Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bakın benim ışığım var, oyuncak.
Bak benim de kardeşimin kafası var.
Benim de beyinsiz kardeşim var bir tane.
Nereye geçiyor?
Ya.
İşte o benim tabletim bir de.
Ya ben görünemiyorum, dur.
Ya ben dönemiyorum dur.
Ha, tamam oldu. Bakın benim oyuncağım var.
O şey benim oyuncağıma bakın. Nerede o gözüm?
Bakın kardeşimin yok bundan.
Ya yok mu? Yok mu ondan benim?
Yok.
Yok mu ondan bunun?
Hayır, hayır.
Paralarım vardı benim, unutmuşum ya.
Arkadaşlar kardeşimin oyun kartları var bakın. Aa, hiç görmüyorum.
Şey parayı aldım.
Ya ver payımı bensiz.
Al.
Senin kafanı gözünü. Senin kafanı gözünü. <laughs> Arkadaşlar ben kardeşime burnuna geldi.
İyi koyayım.
Anne gel.
Ne?
Gel yanıma anne. Anne gel.
Sana aşık benim evladım vermem ki.
Ya paralarımı da senin kafanı gözünü alırım.
Ya benim paralarım. Anne paralarımı arıyor.
Yutalım. Anne yutalım.
Tamam aşağı açacağım ben.
Hayır, paylaşacağız.
İki bir. Hayır.
Paylaşacağız. Hayır. Kaç T L var şimdi? Kaç tane verebildim?
İki T L.
Ya bakacağım hatta gözüyor mu?
Evet. Yok. Seninki daha yok. Seninki bir.
Bakayım. Bakın
İlayda düzgün oynasana sen. Sana bir şeyler göstereceğim. Maaşı da
Arkadaşlar aldım elimi.
Ha, alın mı?
Ben adamcı.
Neyla.
Ne?
Adamcı benimki.
Dert maaşı.
Hı hı. Tamam.
Ya.
Var.
Bak böyle mı?
Tamam. Onların hepsi senin mi? Şöyle sen Türk değilsin çünkü senin Türk lira yok.
Hı hı.
Bu da var.
Ay.
Bunlar var.
Benimkiler daha çok benimki dolar.
Bu var. Bu var.
Bu kere
Bak bu da güzel olmuş.
Ya ben gözükemiyorum.
poplu bu güzel.
Marka ben bu var.
Gözüktüm.
Ben yiyeceğim.
Bunlar güzel.
Küçük bir geyiktim.
İstiklal Marşı tokma tırnak bu sefer.
Küçük bir delik.
Şunu alsana.
Küçük bir geyiktik. Birbirimizi döverdik.
Ama çok güzel.
Küçük bir
Ya var var var.
Yapma.
geyiktik.
Ablam, ablam, al ablam.
Şöyle tatlı falan. Bak güzel değil mi?
Birbirimizi döverdik.
Ya anne.
Bu var.
İki küçük geyiktik,
Benimki daha çok. Yapma.
Bu var.
birbirimizi döverdik.
Anne.
Bir de bu var.
Ya öf, ver ya.
Bir de bu var.
Ay.
Bağır ki.
Ay.
Hmm, bu kadar.
Anne.
İki küçük geyiktik, birbirimizi döverdik,
Hı.
Aa, ayaklı oturmuş.
saçımızı çekerdik, bak kafamızı
Ha?
beş liraymış ayaklı oturmuş.
yarardık, birbirimizi boğardık, paralarımızı alırdık, nay nay birbirimizi öldürürdük, birbirimizi saçını çekerdik, birbirimizi gebertirdik.
Ay şunlar çok güzel. Şurada aradan var.
Yani bu mal ben akıllıyım.
Yo, annem seni daha çok seviyor. Buna inanmayın. Bu yayın.
Şuş. Arkadaşlar bu yarım akıllıya <laughs> inanmayın.
Ya buna inanmayın. Buna annesi yarım dakikada dövüyor.
Sil.
Sustum.
Geyik.
Yok vermem. Bak. Bildi. Ya. Ha bir kere o Galatasaray'da değil.
Alocu gibi.
Ya. Ya ya ya.
Sen gel gel gel.
Elif anan aradım açmadı mı?
Bir daha ara, duymaz çocuklardan.
Kurabiye tarifi istemiş de.
Evet, biraz tuvalete gideceğim. Makineyi açayım. Makineyi açayım. Şuraya açayım. Aç, aç, aç. Annem açmıyor ki. Açam, annem açmıyor ki. Çıkı çıkı gizli odama girdim. Ya giremiyorsun.
Çıkı çıkı odaya girin.
Kilitledim.
Çıkı çıkı.
Ya hayır, hayır giremiyorsun. Burası gizli oda bir kere. Seni kilitledim.
Arkadaşlar bu yarım akıllı sahte para için yarışıyor.
Yo gerçek.
Aynen.
Tamam ay bu işmiş bayağı yani. Bu ışık iki lira benim.
Aç ağzını. A yap arkadaşlar. A yap.
Seninkiler bok gibi bok, benimkiler iki yüz lira.
İşim
Benim de Türk sen Türk müsün lan Trek?
Lan ben bunu takip etmiyor muyum?
Bunu almak için yapmışım. Ben gideyim bari.
Hı, beğenmiş. Allah Allah. Ben bunu takip ediyorum sana.
Yayım akıllı.
Ümit Çeker. Yok pardon, o beni takip ediyor.
Yayım akıllı.
Neyse.
Yayım atıldı.
Yayım akıllı.
Yayım atıldı.
Tamam ablam. Ablam ben buradan kaçayım öyle geleceğim.
On bir kişi beğenmiş hala şunu.
Ablam. Ablam. Neyse anne. Anne.
Kız deli misiniz siz?
Ya yapma liram nerede?
Baba bu.
Arkadaşlar bunu da size gönderiyorum.
Ya bebekleri bütün boyuyor ya bu.
Boyasın.
Bak.
Nasıl boyuyor?
Ha bir de boynuzunu öpeyim ben.
Yırtacağım.
Öpele bir daha.
Yırtacağım.
Bak bak öpele.
Ya ben. Ya beni. Yırtarım. Yırtacağım. Ama bir tane ben doyuyor.
Küçük bir.
Çok havasıymış ya.
Bu şarkıyı söylersen benim.
Hmm.
Küçük bir gitti.
Arkadaşlar bakarak yapacağız. Yoksa vermem.
Tamam gel.
Yoksa döveyim.
Gel. Küçük bir malcıktık. Paramızı alıp kaçardık.
Gerizekalı bu yırtık mal ya.
Uzun süre ayrı kaldıktan sonra birbirine yan yana gelen de çift olmuş ya.
Şalem. Yırtık mı? <laughs> Ay yırtıkmış.
Vallahi müthiş bir durum.
Vay yırtık arena. Onun hiçbir payı olmuyor biliyor musunuz?
Her şey.
Evet.
Bir tableti kaçırıyormuşuz.